Evet, 7.7'lik depremin boyutunu size göstermek için Gaziantep'teki Aydın Baba Türbesi'nin yakınlarına geldik. Burası deprem sonrası bu şekilde çökmüş durumda. Gördüğünüz gibi elektrik direği içeriye göçmüş ve şurada büyük bir yarık oluşmuş. Daha fazla içeriye doğru giremiyorum çünkü tehlikeli. Aynı zamanda burada da yarıklar görünüyor. Aydın Baba Türbesi'nin bir diğer kenarındayız. Şöyle gördüğünüz üzere toprak ortadan ikiye yarılmış durumda. Şuradaki kısım tamamen yarık. Şöyle bir diğer kare olarak çekelim size. Yani depremin boyutu maalesef bu kadar büyük.